İstanbul'da iki binde işlenen ve sırrı hala çözülemeyen kesik bacak cinayeti. Kanalıma abone olup yorum atmayı unutmayın. Haydi geçelim. iki bin ve iki bin bir yılları arasında İstanbul'un çeşitli semtlerinde sekiz kesik bacak bulunmuştu. Bir erkek yedi kadın bedenine ait olan bu kesik bacakların sırrı o zamandan bu yana hala çözülebilmiş değil. Öncelikle olay nedir? iki bin yılında başlayıp iki bin bir yılında son bulan gizemli ve faili meçhul cinayetlerdir. Kesik bacak cinayetleri. Toplam sekiz farklı insana ait bulunan kesik bacaklar İstanbul'un muhtelif semtlerinde çöp kutuların poşete konulmuş, önceden tuzlu suda bekletilmiş ve kanı akıtılmış bacaklarmış. Olayların olduğu dönemde Richard Walter yaptığı psikolojik profil yayınlamıştı. Katil yirmi beş yaş civarında. Bu tür cinayetlerin hepsinde olduğu gibi tüm dürtü hastalıklı cinsellikten kaynaklanıyor. Kadınlarla birlikte olmak istiyor ama penisi kalkmıyor, erkeklere kalkıyor. Dertlerinin ve içindeki şiddetin temelinde bu var. Yani kendisini olduğu gibi kabul edemiyor. Katilin ıslah evi geçmişi olabilir. Çok büyük ihtimalle Bakırköy Akıl Hastanesi geçmişi var. bin dokuz yüz doksan beş iki bin senesi arası incelenmeli. Bu belki de polisler için en net maddelerden biri. Katil İstanbullu değil, çalışmak için gelmiş. Oda kuleyi merkeze koyun ve beş yüz metre yarıçaplı bir daire çizin. Burada oluyor tüm olaylar. Tüm suçlar buradaki birkaç yüz binadan birinde işleniyor. Bir kafenin veya barın ya gececisi, temizlik işlerini vesaire halleden eleman ya da orada bir şekilde ikamet eden çalışan. Çalıştığı yer büyük ihtimalle erken kapanan yerlerden, örneğin on on iki arası kapanan mekanlardan. Bu da kendisine yaklaşık sekiz saat veriyor. Burada tanıma uyan belki on yirmi tane yer var. Fakat bunları tespit etmek göründüğü kadar kolay değildir ama çok zor da değildir. Cesetleri altı parçaya ayırıyor. Burası çok ilginçtir. Bir cesedin kollarını, bacaklarını ve kafasını kesen kimle konuşursanız konuşun, size cesedi beş parçaya ayırdığını söyleyecektir. Polisler de genelde aynen not alırlar ve kimse uyanmaz buradaki ilginçliğe. Aslında altı parçaya ayrılmıştır beden. Bunun psikolojisi ve felsefesi çok derindir. Kanlarını süzdürme sebebi tamamen pratik dertler, ağırlık ve temizlik diyebiliriz. Zaten birkaç saat içinde çok da süzdüremiyor doğal olarak. Cesetleri çekçekli bavulla taşıyor ve en az iki sefer yapıyor. Bir insan gövdesini rahatlıkla taşıyabileceğiniz başka bir yöntem yoktur şehir içinde. yirmi otuz kiloyu sırtlanamazsınız ve kucaklayamazsınız da. Filmlerde bolca görürüz. Adam öldürdüğü kişiyi kollarında taşır, bırakın yetişkini, ölü bir çocuk bedenini bile birkaç dakikadan uzun taşırsanız fıtık olursunuz. Katilin arabası yok. Tüm bu işleri yürüyerek ve toplu taşıma kullanarak yapıyor. Toplu taşımaya binmesi bir tür ihtiyaçtan çok gövde gösterisi.
Cesetleri karşıya geçen iki köprüden Galata ve Atatürk Unkapı birinden denize atıyor. Büyük ihtimalle bunlar sabaha karşı oluyor. Poşetlere ağırlık bence kaldırım taşı ekliyor dibe batmaları için. Kafa ve ellerin bulunmasını istemiyor çünkü kurban teşhis edilebilir. Gövdenin bulunmasını istemiyor çünkü bedene verdiği zararların görünmesini istemiyor. Utanıyor suçun o kısmından. Bacakları bıraktığı yerler bir tür dışa vurum. Bacakların bir şekilde su yüzüne çıkmasını istiyor. Burada psikolojiyi anlamak da yine de zaten bu türden tüm olayları anlamak demektir. Eğer bacaklar da bulunmasaydı hiçbirimizin bu katilden haberi olmayacaktı. Bilinmek, istemek bu demek. Kendisi için bu işlediği suçlar bir tür başarı, dünyada bıraktığı iz. İlk kurbanlarını hayat kadınlarından seçiyor çünkü en kolay hedef bu kadınlar. Sonraki kurbanlarını ilgili mekana gelenlerden seçiyor ve kendine güveni arttıkça bilinmek isteği de artıyor. Kadın erkek şeklinde bulunan kurbanlar büyük ihtimalle çiftler, evli, sevgili vesaire. Erkek kurbanlar da rastlanan özensizlik ve şiddet hali ilk başta söylediğimiz şeyin sonucu. Penisi erkeklere kalkıyor ve bundan hiç hoşnut değil. Eğitimli değil ama insanlarla konuşmayı becerebiliyor. Bu tür mekanlardaki klasik kırık adamlardan yani. Bilakis aşağılık kompleksi var. Gerçi tanrı kompleksli bu demek zaten. Ama bunu belirtmek istemedim. Etrafınızda çok kabaran birilerini görürseniz bilin ki kendisini küçücük gördüğü için kabarıyor. En iyi boksörler omuzları en rahat gevşek duran boksörlerdir. Kendilerini kasmazlar çünkü kendilerine güvenirler. Suçunun duyulmasını istiyor. Aynı zamanda duyulmamasını da istiyor. Bu neredeyse bu tür cinayetlerin hepsindeki en temel temadır. Çantayı Gümüşsuyu Parkı'na bırakması, telefonu Tahtakale'ye satması ve kızın yurdunu araması bunun işaretleri. Büyük ihtimalle tüm cinayetleri için benzer şeyler yapıyor ama kimlikler belirlenmediği için ilgili olaylar da bilinemiyor. Büyük ihtimalle ara ara cesetleri attığı yerleri ziyaret ediyordur, kendisini güçlü hissettiği o anı yeniden yaşamak için. Bunlar ilk suçları değildir. Çok örgütlü suçlar bunların en basiti bile geçmişinde aynı vahşetlikle fakat kurgulanışı daha basit suçlar vardır bu kişinin. Tünel ve Bakırköy metrosuna bıraktığı uzuvlar bulunduğunda katil büyük ihtimalle olay yeri civarlarındaydı. Yarattığı panik ve korkuyu izlemek için ortadaydı. Suçların gelişimi incelendiğinde gittikçe daha dışa dönük hale geldiğini görüyoruz. İşlek bir caddeye ceset parçası bırakmak tesadüfi değildir.
Bu durumun sebep olacağı kaotik hal ve korkuyu izlemek için orada olması neredeyse kesindir. Katilin günlük rutini Laleli Beyoğlu arasını kapsayacak şekildedir. Odakule civarında çalıştığını düşünürsek büyük ihtimalle diğer tarafta da ikamet etmektedir. Bacakları bir tür fantazi nesnesi olarak kullanılmış olması da gayet mümkündür. Hatta eğer gerçekten Laleli civarında yaşıyorsa bacaklarla birkaç gün boyunca bir takım fantaziler gerçekleştirip sonrasında bir yerlere atıyor olabilir. Cesedin kalanını büyük ihtimalle öldürdükten sonra ilk iş denize atmaktır. Polis bahsedilen bölgede binaları taramaya, ultraviyole ile kan izleri aramaya başlıyor. Fakat bildiğim kadarıyla köprü diplerine dalgıç ekip göndermiyor. Bu hem mantıklı hem mantıksız. Taraması gereken bölge çok büyük ama taraması gereken bölge aslında çok da büyük değil. Birkaç haftalık aramayla büyük ihtimalle bedenlere ulaşabilirdi. Eldeki en somut ipucu buydu. Özetle İstanbul'un en hareketli noktalarından birinde binlerce insanın burnunun dibinde bu suçlar işleniyor. Büyük ihtimalle çok da fazla işleniyor ama bu kadarı su yüzüne çıkıyor. Kafelerde, barlarda son müşteri olmayın. Çift bile olsanız ne kadar bildiğiniz, güvendiğiniz bir yer olsa da tek başınıza oturmayın. Çalışanı çok yakından tanısanız bile yeterince yakından tanımıyor olma ihtimaliniz var. Bu türden suçları işleyen kişiler normal insanlardır. Birçok anlamda gözünüz içinize baksanız bile ayırt edemezsiniz. Suçlar bir anda kesiliyor. En azından biz öyle biliyor olabiliriz. Ancak bir türlü farklı şey olmuş olabilir. Başka şehre taşınmış olabilir. Başka bir suçtan yakalanmış olabilir. Yöntemlerini değiştirmiş olabilir. A bağlamında X şeklinde suç işleyen bir kişi B bağlamında Y şeklinde suçlar işleyebilir. Yani ilgili literatürün en temel yanlış anlaşılanlarından biri de aslında budur. Bu işin doğası gereği tüm söylenenler nazaridir. Bunu aklınızdan çıkarmayınız. İnternette konuyla ilgili sağlıklı bilgi ne yazık ki yok. otuz bir Ağustos iki bin iki Milliyet Gazetesi manşetine bakınız. on birinci bacak Bakırköy metrosu civarında ulu orta bir yerde bulunuyor. Biraz önceye gidersek on beş Mart iki bin iki gazetelerine incelerseniz yine aynı bölgede Koca Mustafa Paşa Okulu'nun önünde kumda bir başka kadın bacağı bulunuyor öğrenciler tarafından. Bu ya dokuz ya on numaralı kurban bilinenler arasında yaklaşık üç yıla yayılmış bir suç serisi var önümüzde. Aynı dönemde benzer şekilde öldürülen bir de Azeri kadın var. Azeri kadının katili yıllar sonra bambaşka bir şekilde ortaya çıkıyor. Bu kadının da yanlış değilsem gövdesini bir el arabasında buluyorlar.
Bacaklarını üç beş kilometre ötede bambaşka bir yerde. Mısır Çarşısı, Beyoğlu, Tünel, Eyüp, Eminönü, Bakırköy metrosu, Koca Mustafa Paşa Okulu, Karaköy Limanı'na yaklaşan vapur ve Maltepe sahili buralarda bulunuyor uzuvlar. İstanbul'da cesedi suya atmak istediğimizde bunu yapabileceğimiz çok az sayıda yer var. Asya-Avrupa arası köprülerde bunu yapamazsınız. Katilin büyük ihtimalle zaten arabası yok. Yani bu köprüler zaten pek olası değil. Arabası olsa bile köprü üzerinde aracı durdurup da bu tip bir işe kalkışmak çok göze batacak bir hareket. Herhangi bir kıyıdan da denize atmasının bir cesedi burada cesetten kurtulmak ve bacağı görünen bir yere bırakmak iki farklı eylem. Bacakları bulunacak şekilde bırakıyor. Özellikle okul bahçesi, Mısır Çarşısı, Tünel ve Bakırköy metrosunda bulunan uzuvlar tamamen bu yönden değerlendirilmeli. Bununla birlikte Eminönü'nde bulunan iki bacak arasında elli metre var. Arabayla taşıyor olsaydı bu iki uzuv arasında bu türden bir mesafe olmazdı. Bu da bizi bu işi tek seferde yapmadığını, yani yaya olduğu sonucuna ulaştırıyor. Şehirde yaya olarak bir cesedi veya ceset parçasını taşımak kolay bir iş değildir. Enstrüman çantası veya bavul gibi bir şeye ihtiyacımız vardır. Uzuvlar için enstrüman çantası olası olsa da gövde için tekerlekli bir sistem gerekir. Bu da çekçekli bavul veya benzeri bir şey kullandığı sonucunu bize verir. Holmes'in meşhur hikayesini, hatta tüm serinin ilk hikayesi A Study Scarlet'i bilirsiniz. Taksiciler görünmezdir. Aynısı bavul için de geçerlidir. Devasa bir bavulla yetmiş yüz litrelik bir şehrin her yerini hiç şüphe çekmeden gezebilirsiniz. Aynısı enstrüman çanta için de geçerlidir. Yani tünel veya Bakırköy metrosu gibi bir yere gündüz gözüyle bile ulaşabilirsiniz. Dahası her türden toplu taşıma da kullanabilirsiniz. Öldürülen hayat kadınları olası şüpheli listesini pek fazla daraltmamaktadır. Fakat bir öğrenciyi öldürdüğü gerçeği çok bilgi verir bize. Tanımadığınız biriyle aynı gün içinde tanışıp da İstanbul gibi her santiminde elli kişi olduğu bir yerde bu türden bir işi gerçekleştiremezsiniz. Kamu alanı diyebileceğimiz bu noktayı erişmeniz olmalı ve dahası da o noktanın giriş çıkışları üzerinde kontrolünüz olmalıdır. Kafe, bar veya benzeri bir yer gerekliliği bundandır. Öldürülen çift ve erkeğin kanında bulunan alkol uyuşturucu da bunu desteklemektedir. Suç ancak mümkün olduğu müddetçe ortaya çıkar. Kalan her şey gibi. Bir çifti öldürebilmek için izole bir noktada olmanız gerekir. Bir parkta veya sokak arasında işlenebilecek suçlar değildir. Ev mümkündür fakat birilerini evinize gelmeye ikna etmek için ya tanıyor olmanız gerekir ya da tanışabiliyor olmanız. Tanışsanız bile bu çok zordur. Kimliği tespit edilen hayat kadınının Taksim'de çalıştığı bilinmektedir. Yine aynı şekilde gariban hukuk öğrencisi kızın o gün İstiklal civarında olduğu da bilinmektedir.
Dahası çantası Gümüşsuyu Parkı'nda, telefonu Tahtakale'de ortaya çıkmıştır. Bu da bize çok net bir coğrafi kısıt verir. Eminönü ve civarları bu bağlamda pek de geçerli değildir. Tophane demografik olarak özellikle nargileciler vesaire bu işe uygundur. Fakat Tophane'de işlenen bir suçun sonu tünel veya Unkapanı köprüsünde bitmez. Bu sebeple odak rakım olarak daha yüksek olan bölgeye, yani Odakule'nin etrafında bahsini ettiğimiz çembere kaydırılmalıdır. Kasımpaşa yani batı tarafı da bu anlamda pek olası değildir. Katilin yaşadığı yerin Laleli civarı olması da anlatıya göre olasıdır. Fakat cinayetler kuvvetle muhtemel Beyoğlu Pera civarında işlenmektedir. Kanalıma abone olup yorum atmayı unutmayın. Buraya kadar dinlediyseniz teşekkürler.